yirmi beş Eylül bir Ekim arasındaki indirimli ürünler. Dost bir buçuk kilo tam yağlı yoğurt elli iki lira elli kuruş. Dost bir litre yüzde üç yağlı süt yirmi beş lira yetmiş beş kuruş. Tam yağlı tost peyniri çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Komili Riviera zeytinyağı iki yüz otuz sekiz lira. Tam yağlı dil peyniri çeşitleri altmış yedi lira. Dost bir buçuk litre tam yağlı ayran otuz iki lira elli kuruş. bir kilo tereyağı iki yüz elli dokuz lira. Komili zeytinyağı bir litre natural sızma iki yüz yetmiş sekiz lira. bir kilo basmati pirinç elli iki lira elli kuruş. Şampuan çeşitleri yetmiş dört lira yetmiş beş kuruş. Marmara Birlik kuru sele siyah zeytin seksen dört lira elli kuruş. Kalve ketçap mayonez çeşitleri kırk bir lira. Art beş kilo toz deterjan yüz elli dört lira. Bulut çamaşır yumuşatıcısı yetmiş üç lira elli kuruş. Feyirli altı yüz elli milim sıvı bulaşık deterjanı elli altı lira. iki yüz milim yüz temizleme jeli vitaminli altmış yedi lira elli kuruş. İkili diş fırçası yirmi bir lira. Diş macunu on sekiz lira elli kuruş. Yüzlü peçete on dokuz lira elli kuruş. Atlet elli iki lira elli kuruş. üç katlı kağıt havlu dev kuru otuz üç lira yetmiş beş kuruş. Lezzethane sigara böreği yirmi dokuz lira elli kuruş. Doktor Oetker dondurulmuş pizza yetmiş dokuz lira elli kuruş.